bir birinci Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa altmış sekiz. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Coğrafya Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa altmış sekiz. Çevre sorunları hakkında ne biliyorum? Öğretmene yönerge, sınıfı beş gruba bölünüz. Her gruptaki öğrencilere çevre sorunları ile ilgili bir konu veriniz. Örneğin ormanların tahribi, küresel iklim değişikliği, çevre kirliliği, asit yağışları ve ozon seyrelmesi konularını farklı gruplardaki öğrencilere konuyu araştırmaları için dağıtınız. Kalabalık sınıflar için konu sayısı artırılabilir. Aynı konuyu alan farklı gruplardaki öğrencilerin bir araya gelerek uzmanlık gruplarını oluşturup konuyu araştırarak, ders kitabı, kaynak kitap ve B materyallerden öğrenmelerini sağlayınız. Son olarak öğrenciler tekrar önceki gruplarına dönerek konularını arkadaşlarına anlatacaktır. bir. Ayrılıp birleşme Jigsaw tekniğiyle gerçekleştirilen bu grup çalışmasında öğretmeniniz size araştırmanız için hangi konuyu verdi? Bu konu hakkında edindiğiniz bilgiler nelerdir? Yazınız. Cevap, öğrencilerin bilgi birikimine ve yorumlama kabiliyetine göre cevapları farklılık gösterebilir. İkinci önceki grubunuza geri döndüğünüzde grup arkadaşlarınızdan diğer konular ile ilgili neler öğrendiniz? Yazınız. Cevap, öğrencilerin bilgi birikimine ve yorumlama kabiliyetine göre cevapları farklılık gösterebilir. Üçüncü araştırdığınız çevre sorunu ile ilgili bir çözüm önerisi sununuz. Cevap, öğrencilerin bilgi birikimine ve yorumlama kabiliyetine göre cevapları farklılık gösterebilir. bir birinci Sınıf Coğrafya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa altmış sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.